Şimdi Mahmut mi? Bu benim ikinci avradım.
İkinci mi?
İkinci he.
E, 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 güzel.
He. Bunu ben önceki avradımdan daha çok seviyorum.
Aman aman bırakma bunu ha.
Şimdi ama bu beni bırakacak. Ne yapak?
Yok, niye ola?
Vallahi diyor ki sen diyor çok sikiyorsun beni diyor.
Sikese daha iyi ya.
Ya iyi de çok sikiyorsun diyor.
Çok, çok sıkacaksın ya. Artık olmaz ya.
Bu da fazla sevmiyor fazla sıkışmayı.
Yok ha, fazla sıkacaksın. Onu avradın ki yarak.
İyi de bazıları azı seviyor, bazıları çoğu seviyor.
Yok bak hele.
Bu da azı seviyor.
Şimdi, şimdi bak hele. Her adam avradı dike sikerse iyi olur. Dike sikerse avrat dayanır.
Neye sikerse?
Dike sikecek, dike.
Dikenen ya.
Götünün altına yastık koyacak.
<laughs> Yani amuda kaldırmayacak, altına yastık koyacak.
Yok. O, to, o toprağa yatır koydun o kendi eline kaldırır.
İyi mi olur o? Oo, açığa çıkar diyor, ne mi?
Ah. Elini. Oğlum karşıdaki adam amcı.
Aa, senin amca olduğunu bildiğim için işte ben sana soruyorum bu işleri.
Öyle eğlence değil. Bak hele.
Yavaş konuş.
Dur oğlum. Sen bu avradın ikisini de bırakma.
Vallahi bilmiyorum ki nasıl da ya.
Hele öteki tatlı veriyor kereneci.
Mahmud'um. Ya bu daha tatlı ya.
Gel öleyim bek, madellere gideyim. Bizi mi doyur? Bak hele.
Sen şimdi gün gelmiş geçirmiş adamsın. Sen ne yap?
Bak hele, ikisini de bırakma.
İkisini de mi bırakmayın?
Biri ölü biri kalır oğlum. Bırakma oğlum. O ikisi de ekmek yesin.
İkisi de ölmezse senin yaşına gelince ne bok yiyeyim ben?
Allah bilir.
E, kuş çalışıyor mu şimdi senin?
Çalışır.
İş görür mü?
Hani o çoktan iki tane gider. iki, iki baş gider.
<laughs> İki baş gider.
E seksen sekiz, seksen dokuza gidiyorum abi.
İyi tamam da şimdi hadi bu yaşa geldim, ikisi de ölmedi. Ne bok yiyeyim?
Oraya Allah bilir. Oraya, oraya bir şey veremem. Oraya tercih, ben oraya konuşamam seninle.
He.
Ama eğer bunu hangisi sana güzel itaatli yapıyorsa onu bırakma.
Şimdi ilk avradım kötü, Allah canını alsın.
Kötüyse onu, onu sıkma gari. Ö- öteki,
Ama ya ne öğreceksin nikahında işte mecbur gelip gidiyor. <coughs> Ama bu da hem güzel, hem itaatkar, hem hürmetkar.
bunu bırakma.
Bunu bırakmayayım mı?
O birinde gene de elinden bırakma. Yani boğazını gör. Günah.
Ee,
Ondan kaç çocuk var?
bir tane.
Bundan
Bundan yok.
bunun doyulmuyor mu?
Oluyor, olmaz olur mu da biz korkumuzdan yapamıyoruz işte.
Yap ya. Bir tane.